Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk ses video deneme kaydım. Ee, sesimin fazla iyi olduğunu sanmıyorum ama şarkı söylemeyi seviyorum ve bu Gökhan Keser'in Bazen şarkısını sizlere seslendirmek istedim. Elimizden ipler nasıl kayıyor bazen, zamandan başka çare nasıl kalmıyor bazen. Hepimizin hayatı nasıl duruyor bazen. Tecrübenin kat'i şartı bu muymuş zaten? Yarın öbür gün aşkın adı değişir, yazık olur. Her çarpıntıya koşarsan kalbin yorulur. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Başımızdan neler geldi geçti hatırlar mısın? Seni aradım ellerde aşka inanır mısın? Ama göremedim ellerde inanır mısın? Şimdi daha iyiyim desem alınır mısın? Yarın öbür gün aşkın adı değişir, yazık olur. Her çarpıntıya koşarsan kalbin yorulur. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Bazenler çoğalıyor bazen.